Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir patlıcanlı sos yapacağız. Hem patlıcan hem nohut kullanacağız ama önce patlıcanımızı közleyelim. Patlıcanı közledik, soğuk suya tuttuk. Kabuklarını alacağız. 1 su bardağı haşlanmış nohut. 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tahin, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, yarım çay kaşığı pul biber, çok az kimyon, 1 çay kaşığı kuru nane, yarım çay kaşığı tuz. Üzerine çok az zeytinyağı. Tekrar biraz zeytinyağı. Gerçekten çok harika bir eser meydana çıktı. Şöyle bir tadına bakalım. İnanın insanın damağını çatlatıyor. Tariflere uyarsanız sizler de böyle çok kolay yollu, çok güzel böyle lezzetler elde edersiniz. Şimdiden yapacak olanlara herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.